Merhaba arkadaşlar. GATE Token, Gate.io borsasının token'ını bugün inceleyeceğiz. Şimdi 7 dolar. Ben bunu 2 dolardan hatırlıyorum ya geçen sene içerisinde. Bakın, geçen sene 1 dolara bile gelmiş. Pik 11 dolara yükselmiş. Şu an 6.77 dolar. Düşünün, geçen sene 1 dolardan alan, geçen sene aynen Şubat ayında 1 dolar alan şu an 11'e satsa 11x, şu an satsa 6x yapmış oluyor. Bakın hatta Şubat'ta var ya 0.9 dolar almış. Gate.io'nun sitesi var. Çok popüler bir şey. Bakın borsa açtığınız zaman borsası da böyle. Burada bir sürü kripto paralar var. Tokenlar var. Burada stand-up var. Daha kripto başlamadan önce. Bakın katılabilirsiniz. Level 1 olmanız lazım. Ya 100 GT token'unuz olması lazım ve işlem hazminizin belli bir Bitcoin oranda olması lazım ki kabul olsun. Bakın teklif ediyor. Teklife katılıyorsunuz. Tamamlananlar mesela bunlar tamamlanmış. Bir sürü token var burada yani. Devam eden airdropları burada. Airdroplarına katılıyorsun. Ön ısıtmalarına katılıyorsun ilk başta girenlere. Böyle bir şey. Kripto parası. Şimdi TL olarak baktığımız zaman burada TL değeri var. Son bir yılda en düşük 7 TL, en yüksek 175 TL. Pik yaptığı dönem oranla %50 yarı. Yani bu diyorlar genelde coin gördüğü yeri unutmaz. Ama her coin değil yani arkadaş. Her coin değil. BitTorrent vardı ya. 1-0 attı, sonra 1-0 geri aldı. Gitsin şimdi 1-0 yine alsın. Almıyor. Geçen de Paribu'dan çıktı ya. Paribu onu kapattı, tekrar sisteme aldı yine. Millet diyordu ne olacak paramız, ne edecek?
Bir de o mesele var. Bakın. Alınabilir mi? Geleceği var mı? Her coin diyor benim geleceğim var. Bu bence şu an yüksek. Bir düzeltme olursa TL olarak diyorum ki bu 93 lira mı? 60 liraya falan düşse iyi bir alım fırsatı sunabilir. Ve bu aldığınız zaman burada da ne yapabilir? Şu an Bitcoin yükseldi, biraz toparlandı ama biraz da tekrar düzeltme olsa geri gelse daha da düşebilir. Alım fırsatı 50-60 arası olursa 50-60 arası alım fırsatı sunuyor bence. O da nedir? Bir sene sonra 2x falan yapmış olabilir olursunuz yani düzgün sonra giderse. Binance'nin coin'i gibi 500 dolar olacak mı? Bence olmaz. Bence olmaz. Yapan yaptı zaten yapacağını. Binance kendi coin'i yaptı. KuCoin yaptı. KuCoin borsasının coin'i. Gate.io'nun tahmini bence yani düzgün giderse, alım olursa, yani para çıkışı olmazsa, bu da yakım GATE token yakımı devam ederse bu bir 20 dolar görürse insan kepini havaya atsın. Yani iyi. Bence 20 doları da görmez. Bu sene iyi giderse, Bitcoin 60 bin civarı dayanırsa alabileceğim maksimum değer 12-13 dolar arası. Ha Bitcoin 100 bin doları vurursa o zaman ayrı bir şey değil bu. Tüm coinler ve altcoin'ler artar o zaman. Genel anlamda. O zaman öngöremiyoruz. Ama biz dediğim gibi normal literatür böyle rolantide giderse, böyle devam ederse, indi, yükseldi, dengelendi, indi, tekrar yükselendi. Bu döngüde giderse, çok ekstrem bir şey olmazsa yani maksimum alabileceği değer 10-11 dolar. Minimum alacağı değer 4 dolar falan. Yani 3.90, 4, 4.20 dolar lira. Maksimum alacağı değer dediğim gibi 12-13 dolar arası. Artık buna yatırım yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum. Ben düşüncelerimi dile getiriyorum. Yatırım tavsiyesi değil hiçbir şey. Bu da anlattım. Kendiniz bir araştırın, bakın.
Ona göre. Ha ben ne diyorum? Yatırım yaparsam bir coin'e 100x diye beklemiyorum. Ben 1x veyahut 2x oldu mu tamam çıkıyorum ben. Ha nasıl ne 100x 1000x diye insan bekleyebilir. Şöyle bakabilir 50x veya çok bol sıfırlıdır. İleriye artabilir. Tahmin ediyorsun popülerliği artabilir. Alırım, beklerim, bir kenara dururum. Önemli nedir? Shiba. Örneğin Shiba'dan da önemli Baby Doge. Al, bekle, dur. Ne kadar alacaksın? 10 dolarlık alacaksın. Pitbull coin. Ha istersen buna hamster'ı da ekleyebilirsiniz. Hamster coin. Alacaksın ona 10 dolar, 10 dolar, 10 dolar. Bırakacaksın, unutacaksın. Ha 100x yaptı, 10 dolar olacak 1000 dolar. Allah bin bereket versin. Bu yani. Yatırımı böyle yapmak lazım. Ve çok paramızı da kripto paralara yatırmamak lazım. Belli bir kısmını. Onun dışında daha önceki bir videomda söylemiştim. Altın al biraz, biraz gümüş al, biraz döviz al, biraz kripto al. Ha çok zenginsen git arsa al, yatırım yap. Sadece kriptoya yatırma. Herkese mutlu, huzurlu akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.